Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde momentumun korunumuyla ilgili patlamalar, çarpışmalar vesaire onlarla ilgili değişik sorular çözeceğiz. Her zaman olduğu gibi genellikle kavram sorularıyla başlıyoruz. Kavram sorularda kavramları bir zihnimize yerleştiriyoruz. Ondan sonra diğer sorularda o kavramları kullanıyoruz. Momentum mekaniğin önemli bölümlerden bir tanesi arkadaşlar. Onun için momentumun korunumu prensibini anladıysanız soruları daha rahat anlayacaksınız. Konu kısmını mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani bazı öğrenciler konu kısmını izlemeden doğrudan soru çözümüne geçiyorlar. Ya ben konuyu biliyorum şeklinde düşünebiliyorlar. Hayır arkadaşlar, bakın konuyu belli bir değerde biliyor olsanız bile mutlaka bilmediğiniz şeyler var. Dolayısıyla onları kesinlikle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Hemen birinci sorudan başlıyoruz. Çarpışmalarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Tek tek inceleyelim. Birinci yargı diyor ki esnek çarpışmalarda momentum korunur, esnek olmayan çarpışmalarda momentum korunmaz. Bu doğru mu? Hayır arkadaşlar, bu yanlış. Neden? Esnek çarpışmalarda hem momentum hem kinetik enerji korunuyor. Fakat esnek olmayan çarpışmalarda momentum korunuyor ama kinetik enerji korunmuyor idi. Bunu hatırlayın. Çünkü esnek olmayan çarpışmalarda genellikle cisimler birbirlerine yapışarak ortak hareket ediyor demiştik. O yapışma sırasında enerjinin bir kısmı ısı enerjisine dönüştüğü için kinetik enerji korunmuyor. İkiye bakıyoruz. Esnek çarpışmalarda kinetik enerji korunur. Esnek olmayan çarpışmalarda kinetik enerji korunmaz. Bunu belirttik. Üçüncü olarak esnek olmayan çarpışmalarda genellikle cisimler hasar oluşur ve birbirlerine yapışır. Bunu da ifade ettik. Esnek çarpışmalarda ise çarpışmadan sonra cisimler birbirlerinden bağımsız hareket ederler. Biri bir tarafa, biri bir tarafa veya iki boyutta hareket edebilir veya tek boyutta hareket edebilir. Ama ayrı hareket eder. Buna göre doğru cevap 2 ve 3 D seçeneğidir. İkinci soru. Genellikle bakın arkadaşlar, soruların ilk sorular daha kolay sorulardan seçiyoruz. Kolaydan zora doğru gidiyor. Son sorular biraz daha zor diyebileceğimiz kategorideki sorular oluyor. Sürtünmesi önemsiz ortamda şekildeki hızlarla hareket eden eşit kütleli. Bakın bunlar çok önemli momentumun korunumu ve çarpışmalarla ilgili sorularda. KL cisimleri merkezi esnek çarpışma yapmaktadır. Çarpışmadan sonra yönleri ve hızlarının büyüklükleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Çarpışmadan sonra hızlar bilinmiyorsa dedik, iki denklem kurmamız gerekiyor. Çünkü iki tane bilinmeyen var. Ancak iki denklemden çözülür. Bunlardan bir tanesi momentumun korunumundan bir denklem yazıyoruz. Bir de hızların korunumu. Hızların korunumu neydi? Birinci cismin önceki ve sonraki, bakın çarpışmadan önceki ve sonraki hızların vektörel toplamı, ikinci cismin çarpışmadan önceki ve sonraki, çarpışmadan sonraki hızların vektörel toplamına eşitti. Oradan ikinci bir denklem yazıp onlardan o iki bilinmeyeni çözüyor idik. Ama burada bakın özel durumları da kullanmamız lazım. Eşit kütleli dediği için Yani bunun kütlesine de M, bunun kütlesine de M dediğimde özel durumlar ki o iki denklemden çıkarılıyor bu özel durumlar. Havadan yazılmıyor yani. Sadece bir genelleme yapılıyor. Ne yapılıyordu? Hızlarını değiş tokuş yapıyorlardı. Yani şu cisim ne yapacak arkadaşlar? Turuncu cisim bu tarafa doğru mavi cismin hızını alacak. 5 metre. Tabii bu eksi 5 metre bölü saniye. Bu ise turuncu cismin hızını alacak. Artı 3 metre bölü saniye olacak. Buna göre bakın eksi yönde 5, L ise artı yönde 3. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir. Üçüncü soru. Sürtünmesiz yatay düzlemde duran L cismine K cismi V hızıyla çarparak yapışıyor ve birlikte hareket ediyorlar. Buna göre çarpışmadan sonra niceliklerinden hangileri azalmıştır diyor. Esnek olmayan çarpışma tabii ki momentumun korunumunu yazacağız bakın. İlk momentum son momentuma eşit olacak. İlk momentum sadece K cisminin bakın momentumu M1 çarpı V diyorum. Yapıştıktan sonra bunlar M1 artı M2 çarpı V ortak diyoruz. Buradan arkadaşlar bir defa V hızının büyüklüğü kesinlikle azalır. Yani şu ortak hız mutlaka şu V hızından küçüktür. Bunu şöyle yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Mesela eşit kütle alalım. Bakın ikisine de M diyelim. Ne olacak? MV değeri, bakın MV değeri 2M çarpı V ortağa eşit olacak. Şu M'leri sadeleştirdik. Bakın V ortak ne oldu? V bölü 2. Yani yarı yarıya azaldı. Eşit almasak azalmayacak mıydı? Azalacaktı tabii ki. Şu denklem zaten bana onu söylüyor. Çizgisel momentumun büyüklüğü demiş. Çizgisel momentumun büyüklüğü azalır mı? Hayır, azalmaz arkadaşlar. Momentum korunuyor bakın. İlk momentum son momentuma eşit dedik. Bu olamaz. K cisminin kinetik enerjisi. Tabii ki K cisminin kinetik enerjisi azalacak. İkisinin kütlesine de M dedikten sonra bakın ilk kinetik enerji nedir? E ilk diyorum. 1 bölü 2 M V kare arkadaşlar. E son diyorum. Son kinetik enerji 1 bölü 2. Bunlar yapıştı. Kütle 2M oldu bakın. Hız ise yarıya indi demiştik bakın. V kare bölü ne olacak? 4 olacak. Şunlar sadeleşti. 1 bölü 4 MV kare oldu. Önceki neydi? 1 bölü 2 MV kareydi. Yani azaldı arkadaşlar. Yarı yarıya azaldı. Nereye gitti o aradaki fark? Isı enerjisine dönüştü. Esnek olmayan çarpışma olması nedeniyle K cisminin kinetik enerjisi de azaldı. Buna göre doğru cevap 1 ve 3 D seçeneğidir. Dördüncü soru. Sürtünmesi önemsiz yatay zemindeki 2 kilogram kütleli cisim 5 metre bölü saniyelik sabit hızla hareket ederken önce durmakta olan 1 kilogram kütleli cisme çarpıp yapışıyor. Sonra da yapışık cisim durmakta olan 2 kilogram kütleli cisme çarpıp tekrar yapışıyorlar. Buna göre cisimlerin ortak hızı kaç metre bölü saniye olur? Burada bakın iki defa işlem yapmaya gerek yok. İkisinde de yapışıyor. Momentum korunacak. Dolayısıyla ben başlangıçtaki momentumu ikisi de yapıştıktan sonraki son momentuma eşitleyebilirim. Yani arada iki işlem yapmaya gerek yok. Onu demek istiyorum. P ilk momentum son momentuma eşit olacak. İlk momentum ne kadar? 2 çarpı 5 kadar. Son momentum bakın toplam kütle 2. 3 daha ne olacak? 5 olacak. Ya da şöyle diyelim 2 artı 1 artı 2 çarpı V ortak hız. Dolayısıyla burası 5 olması nedeniyle ortak hızın 2 metre bölü saniye olduğunu buluyoruz. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir.
Beşinci soru. Sürtünmesiz yatay düzlemde 3m kütleli K cismi 2V hızı ile 5m kütleli L cismi 2V hızı ile şekil 1'deki gibi gelip karşılıklı merkezi esnek çarpışma yapıyorlar. L cismi çarpışmadan sonra geri dönerek V hızı ile hareket ettiğine göre K cismini hangi yönde ve hangi hızla hareket etmektedir diyor. Momentumun korunumunu yazacağız. İlk momentum son momentuma eşit olacak. Artı ve eksi yönleri dikkate alıyoruz arkadaşlar. K'nin ilk momentumu nedir? 3m çarpı 2v. Eksi L'nin ilk momentumu 5m çarpı. Bakın eksi aldım. Niye? Eksi yönde olduğu için hız vektörü. Çarpı 2v. Bu eşit olacak. L'nin verilmiş arkadaşlar. Ama K'nin son hareket yönü de belli değil. Hızın büyüklüğünü zaten soruyor. Hareket yönü belli olmayanlarda ne yapıyorduk? Daima pozitif alıp sonuca göre yorum yapıyorduk. Kütlesi 3m çarpı VK diyorum hızına, son hızına. Öbürü ise artı yönde verilmiş bakın. 5m çarpı V olacak. Bakın şurası nedir? 10mv. Bunu bu tarafa atarsak eksi olur, 15 olur. 6'yı çıkarttığımız zaman eksi 9mv olacak. O da eşittir 3m çarpı VK. Şu m'ler sadeleşecek. Buradan VK'yi çekecek olursak ne olacak? Eksi 3V olacak. Bize zaten V cinsinden sorulduğu için şu eksi hareket yönünü belirtiyor. Eksi X yönünde, hızın büyüklüğü ise 3V. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. Altıncı soru. Sürtünmesiz yatay düzlemde 3m kütleli bir cisim V hızı ile artı X yönünde hareket ederken O noktasında iç patlama sonucu 3 eşit kütleli parçaya ayrılıyor. Parçalardan ikisi şekildeki gibi V ve 4V o hızlarıyla yatay düzlemde hareket ettiğine göre üçüncü parçanın hızının büyüklüğü nedir diye soruluyor. Ne yapacağız? Momentumun tabii ki korunumunu yazacağız. Bakın ilk momentum ne kadar? P ilk diyorum. 3mv kadar. Son momentum da buna eşit olacak. Yani son momentum da 3mv olmak zorunda arkadaşlar. Hangi yönde? Artı x yönünde. Bakıyorum şu parça şu tarafa doğru gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Üçüncü parçanın bu tarafa doğru hem de 4V hızıyla gitmesi lazım. Neden biliyor musunuz? Bunun ikisinin bileşkesi bakın şu şekilde paralel kenar yöntemini kullanabiliriz. Bu tarafa doğru ne olacak? 4mv olacak. Bu 4mv'den bakın bu ters yönde mv'yi çıkarttığım zaman işte ne olacak? Son momentum vektörü 4mv'den mv çıktı. 3mv olacak. Yani şu üçüncü parçanın bu tarafa doğru şu açının 60 derece olduğunu anlıyoruz. 120 olduğu zaman bunlardan bir tanesi ikisinin bileşkesi yani 4mv'ye eşit olacak. Gayet anlaşılır şekilde burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Son bileşkenin sağa doğru 3mv olması için acaba üçüncü parça hangi yönde gitmiş gibi kendimize sorup ona göre yapıyoruz. Üçüncü parçanın hızının büyüklüğü 4V, dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir.
Yedinci soru. Kütleleri sırasıyla 3 kilogram, 1 kilogram olan KL cisimleri arasına yay konulup sıkıştırılarak cisimler iple bağlanır. İp kesildiğinde K cisminin sürati 2 metre bölü saniye oluyor. Enerji kayıpları önemsiz olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci yargı diyor ki L cisminin sürati 6 metre bölü saniye olur. Momentumun korunumunu kullanacağım. İlk momentum son momentuma eşit olacak. İlk momentum nedir arkadaşlar? Sıfırdır. O halde son momentumda, yani parçaların, cisimlerin, momentumların vektörel toplamı da sıfır olmak zorunda. Bu bu tarafa doğru bir hız kazanıyorsa bu da bu tarafa doğru bir hız. Dolayısıyla bir momentum kazanacak. K cisminin süratinin 2 olduğunu, 2 metre bölü saniye, K'nin momentumu ne olacak arkadaşlar? 6 kilogram metre bölü saniye olacak. L'nin momentumu da PL de kesinlikle 6 kilogram metre bölü saniye olmak zorunda. Yazıyorum. PL eşittir ML çarpı VL'den. Bu 6 olduğuna göre, kütlesi de 1 olduğuna göre L cisminin hızının 6 metre bölü saniye olduğunu buluyoruz. Ha bunları böyle uzun uzun yazmaya gerek var mı? Testlerde gerek yok arkadaşlar. Hemen zaten momentumları eşit olacağı için büyüklük olarak sağa sola doğru bu 6 ise öbürü de 6 olacak. Kütleye böldüğüm zaman hızı bulmuş olacaksınız. Ama yazılıda ne yapacaksınız siz? Bunları böyle tek tek yazacaksınız. Birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Cisimlerin momentumları eşittir diyor. Ha burada bir kıl bir durum var arkadaşlar. Momentum vektörel bir büyüklük. Dolayısıyla büyüklükleri eşit bunların K ve L'nin ama vektörel olarak eşit değil. Bu bir tuzak. Buna eksi koyuyoruz. Bu doğru değil. Ama şöyle deseydi, cisimlerin momentumlarının büyüklükleri eşit deseydi o zaman artı koyacaktım. Yani doğru kabul edecektim. Üçüncü olarak yayı sıkıştırmak için yay kuvvetine karşı yapılan iş 24 jüldür diyor. Şimdi biz iki cismin arasına yayı koyduk. Sonra sıkıştırdık, iple bağladık. Yayda o sıkıştırma sırasında yay kuvvetine karşı bir iş yaptık ve yapılan iş kadar yayda bir enerji depoladık. Esneklik potansiyel enerji. Sonra ipi tak kestiğimizde o enerji cisimlere aktarıldı. O halde ben cisimlerin kinetik enerjilerini bulursam işte yayda depolanan enerji, dolayısıyla da yayı sıkıştırmak için yapılan işi bulmuş olur. Bakalım hemen K cisminin kinetik enerjisini yazıyorum. 1 bölü 2 kütlesi 3 kilogram çarpı hızı da 2 olduğu için 2'nin karesi ne olacak? 4 olacak. Yani 6 joule enerjisi var K cisminin. L'nin kinetik enerjisine bakalım. 1 bölü 2 kütle 1 hız ise 6 yani karesi 36. 2'ye böldüğüm zaman 18 joule de L'nin kinetik enerjisi. İkisini topladığım zaman ne yapıyor? 24 joule yapıyor. İşte bu ne anlama geliyor? Her iki cismin kinetik enerjilerinin toplamı yayda depolanan esneklik potansiyel enerjiye eşit. O da yayı sıkıştırmak için yapılan işe eşittir arkadaşlar. İş enerji teoremi bana onu söylüyor. Yapılan iş burada kinetik enerjideki değişim miktarına eşittir. Bu da doğru. Buna göre doğru cevap 1 ve 3 D seçeneğidir.
8. soru. Yatay ve sürtünmesi önemsiz yolda aynı anda V1 ve V2 sabit hızlarıyla atılan cisimler O noktasında çarpışıp yapışıyor. 3M kütleli cismin hızı V olduğuna göre cisimlerin ortak hızı ve yönü için ne söylenebilir diye soruluyor. Arkadaşlar bakın şunun hızı V olduğu verilmiş. Bu V hızıyla şu iki birimlik yolu, bakın x eşittir V çarpı T bağıntısını dikkate alırsak sabit hızlarla hareket ediyormuş. T'ler aynı çünkü aynı anda buradan atılıyor. Aynı anda O noktasına geliyorsa T'ler aynı. O halde yollarla hızlar doğru orantılı demek. Ben bunun hızına V dediğim zaman şu hıza 2V demek zorundayım bir defa. Momentumlar ne oluyor? Bakın bu V ile 3M'i çarptığım zaman şöyle 3 birim büyüklüğünde bir momentum kazanacak. Bu P2 momentumu diyelim. Bu da 2V ile 2M'i çarptığımda 4 birimlik bir momentum kazanacak. Buna da P1 diyelim. İşte bunun ikisinin bileşkesi arkadaşlar bakın son momentumu verecek. Şu son momentum yani P ikinci vektörle gösterilen son momentum vektörüdür. P son. Şu 3MV iken bu da 4MV ise son momentum ne olacak? Pisagor bağıntısından 3, 4, 5'in katları şeklinde biliyorsunuz onu. Dolayısıyla 5MV olacak. Bunlar yapıştı bakın. Toplam kütle ne olacak? 3M ile 2M. Bu momentum vektörünün büyüklüğü. Halbuki bize ne söylüyor? Hızı ve hareket yönü. Bir de bu hareket yönünü bulduk. Yani iki yönünde. Şunlar olmaz, şu olmaz, şu olmaz. Zaten ya A'dır ya C'dir. Şimdi hızının büyüklüğünü bulmam gerekiyor. Onu da ne yapacağım? Bakın 5MV'yi yani momentumu son kütle 3M ile 2M'i topluyorum. 5M yapıyor. V son diyorum. Buradan 5'ler sadeleşti, M'ler sadeleşti. Son hız V oldu. İki yönde V hızıyla hareket ediyor. Doğru cevap C seçeneğidir. Dokuzuncu soru. Sürtünmesiz ortamda yatayla 37 derecelik açı yapacak şekilde 80 metre bölü saniye hızla atılan 2 kilogram kütleli cisim 8 kilogram kütleli duran bir arabanın içine düşüp yapışıyor. Buna göre arabanın kazanacağı hız kaç metre bölü saniyedir diyor. Momentumun korunumu prensibini yazıyoruz. Yalnız burada ne demiştik? Bu tür aracın içerisine cisim vesaire düştüğü zaman yatay doğrultudaki momentumu yazıyor demiştik. Şimdi bu cisim gelip buraya çarpıp aracın içerisine düşüp hızı sıfır olduğunda bakın çarpma anındaki yatay doğrultudaki momentum başlangıçtaki yatay momentuma eşit olacak. Yani şuna Px diyeyim. Bu Px'e eşit olacak. Neden? Çünkü yatay doğrultuda araca çarpıncaya kadar hiç değişmiyor ki. Yatay momentum korunuyor yani yatay doğrultuda. Ama düşey için bunu söyleyebilir miyiz? Hayır, kesinlikle düşey için bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Bunun yatay hızı ne olacak? Cos 37 ile çarptığım zaman cos 37 de 0,8. Şu yatay hızın arkadaşlar 64 metre bölü saniye olduğunu, 2 çarpı 64 olduğunu buluyoruz. O halde ilk momentum son momentuma eşit olması nedeniyle şu aracın bakın ilk momentumu var mı? Hayır, hızı sıfır. Sadece ilk momentum olarak şunu almak zorundayız.
Yani 2 çarpı 64'ü alıyorum. Son momentum ise kütlelerini topluyorum. 2 artı 8 yani 10 oluyor. Çarpı ortak hız. 2 64 128 olması nedeniyle 10 çarpı V ortaktan ortak hızına 12,8 metre bölü saniye olduğunu bulmuş oluyoruz. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. 10. ve son soruyu çözüyoruz. K noktasında bulunan 2M kütleli cisim serbest bırakıldıktan bir süre sonra L noktasından geçerken eşit kütleli XY parçalarına bölünüyor. Patlamadan hemen sonra X'in hızı şekildeki gibi V olduğuna göre, bakın hemen sonra diyor. Zaten bir süre sonra hız değişecek arkadaşlar. Onun için hemen sonra ifadesi önemli. Yargılarından hangileri doğrudur? Sürtünmeler önemsiz. Bakın bu aşağı doğru düştü. Ne oldu? Tabii ki bir hız kazandı. Bunun ilk momentum diyelim buna. P ilk olsun bu. P ilk. Son momentumun da ilk momentuma eşit olabilmesi için diğer parçanın kesinlikle bu tarafa doğru hareket etmesi gerekiyor. Ki bununla şu momentum vektörü aldığımız zaman son momentum ilk momentuma eşit olabilsin. Dolayısıyla bu bir yatay atış hareketi yaparken buradan şu ise aşağı doğru bir pike atışı yapacak. Yani aşağı doğru eğik atış. Ayrıca şunun, yani bunlar eşit kütleli parçalara ayrıldığı için bunların momentum vektörleri arasındaki ilişkiyle hız vektörleri arasındaki ilişki aynı olacak zaten. Bakın bunun şu yatay bileşeni de V kadar olacak. Şu V2 diyelim ya da Vy diyelim buna. Vy hızının yatay bileşeni şuna eşit olacak. Dolayısıyla yatay momentumlar birbirini götürecek. Bunun düşey momentumu ilk momentuma eşit olacak. Buna göre şimdi yargıları irdeleyelim. Birinci yargı diyor ki patlamadan hemen sonra X ile Y'nin momentumların büyüklükleri eşittir. Kesinlikle yanlış. Kimin momentumu daha büyük? Y'nin momentumu daha büyük. Bunlar zıt yönde olsaydı bakın o zaman eşit olabilirdi. Yatay doğrultuda momentum olmadığı için bunun yatay bileşeni X'in momentumuna eşittir. İkinci yargı X, Y cisimleri yere aynı anda düşer. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Aynı yükseklikten bir cisim yatay atılmış, diğeri ise daha büyük bir hızla bakın aşağı doğru eğik atılmış. Tabii ki bu aşağı doğru eğik atılanın düşeyde bir ilk hızı olması nedeniyle o önce düşecek. İlk cismi daha sonra düşecek. Bu bir defa yanlış. Üçe bakıyoruz. Patlamadan hemen sonra Y'nin sürati V'den büyüktür diyor. Y'nin süratinin şu yatay bileşeni ancak V'ye eşit. Dolayısıyla kendisi ne olacak? Kesinlikle V'den büyük olacak. Vy büyük V'dir. Üçüncü yargı doğru. Buna göre doğru cevap yalnız 3 C seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bu dersimizi de bitirmiş oluyoruz. Böylelikle momentumu tamamen bitirmiş olduk. Bundan sonraki dersimizde ise denge konusuna geçeceğiz. Önce kuvvetlerin dengesini anlatacağız. Sonra tork ve dengeyi anlatacağız. Arkasından kütle merkezi ve basit makinalarla mekanik konusunu tamamen bitireceğiz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Eğer kanalımı beğeniyorsanız arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir de beğeni işareti bekliyorum arkadaşlar.